Benim annemin oturduğu evi bile bunlar yüzünden satıldı. Annem kirada kaldı.
Peki resmi nikahtan ne zaman boşandı? Annenizle olan resmi nikahtan babanız.
Ben yanılmıyorsam 2008 şeyde boşanmıştılar.
Yani Fatma Hanım boşansın diye ısrarcı oldu ve boşandırttı, öyle mi?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Hayır. Boşansın diye değil, bak boşansın diye değil.
Hayır, boşanmıştı.
Bu kadın, bak ben bunu uyardım.
Boşanmıştı.
Boşansın, bakın bakın bak, boşansın veyahut da boşanmasın. Bu beni hiç, bak sadece ben bunu uyardım. Dedim ki bak benim anneme yar olmayan insan sana olmaz. Biz dört kardeşiz. Bizim ahımızı alma, alma, alma.
Tamam, benden önceki eşini niye söylemiyor Ebru'yu?
Senden
Hemşireyi niye söylemiyor?
Bir dakika soralım.
önceki insandı insan.
9 sene, 9 sene.
Cevap versin.
Sen biliyor musun, senden önceki çocuklarına kıyamadı. Bize bakarken bile böyle bir vicdan azabı duyuyordu.
Bak bak.
Sen vicdansızsın, merhametsizsin.
Sizin evinizle bizim evimizin arası ne kadardı?
Senin evin, sen,
Aramız ne kadardı aramız?
Cevap veriyor.
benim annem senin evini öğrenince geldi. Neden annemin yüzünü kan içinde böyle mosmor gözü yüzü patlamış
Aa.
Bu dövdü, bu dövdü.
şekilde gönderdin? Neden
Aydın vurdu,
Bir
yaptın bunu Fatma
Aydın.
dakika, bir
Hanım? Neden
Bir
saniye, bir
yaptın? Bana
dakika.
dinleyelim.
bunu söyle.
Bağırmayın.
Bir dinliyoruz.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Siz eşini dövmüşsünüz Aydın Bey'in, yani hanımefendinin annesini.
Ama bakın Esra Hanım burada yalan konuşuyor ama bu kadın. Annesi geldi beni yoldu, beni yoldu. Kendi benim evimin içinde. Bu da kalktı beni kurtar.
Niye size geldi?
Kocasını istiyordu.
Niye?
Kocası.
Demek ki siz evliyken birlikteydiniz.
Hayır, boşanmıştı işte yüzü. Evimiz de yakındı bunlarla. Yakın oturdum. Kayınvalidem, kaynanam, kayınpederim hep geliyordu bana.
Siz niye evli adama bir de yakın oturdunuz?
Yakın oturuyordu. Kayınpederim, babası, annesi hep bende misafirdiler. Kaynım, bunun küçük kardeşi kaynım Yakup her gün bizde. Ben her gün kaynımgildeyim.
Ama Fatma Hanım, Yasemin'in yaptığı aynı şeyi siz de ona yapmışsınız.
Yalan konuşuyor bu. Ama yalan bak çok farklı söylüyor.
Niye farklı söylesin?
Hayır çok farklı. Hayır boşanmıştı ben ama. Bu boşanmıştı.
Siz de boşanmıştınız ama.
Boşanmadığını söylüyor, boşanmadığını söylüyor.
Ama şimdi bakın yani şimdi bunlarla bizim evimiz yakındı zaten.
Yakınsa kadın niye sizi de...
Kayınvalidem geliyordu, kayınvalidem bir daha verir.
Yakınsa bir kere niye bu kadar yakın oturuyorsunuz? Daha çok acı çektirmek için mi? Daha kötü bir şey bu.
Hayır, benim evim yakındı. Hayır, kayınpederim, kaynanam beni kabul ettiler. Hepsi gelin olarak kabul ettiler. Kayınlarımın hepsi bana gelip gidiyordu.
Ama eşi var, çocukları var. Kabul etmek ne demek?
Bunun içine batmış demek ki. Niye bu demiş, ben babasına da demiş, annesine evleneceğim. Buna aldıkları kadın.
Bir soralım kızına. Ben şunu tekrar netleştirebilir miyim? Hanımefendi duyuyor musunuz? Alo.
Alo, beni duyabiliyor musunuz?
Şunu sormak istiyorum. Yani şunu tam net anlayamadım.
Evet, evet.
Fatma Hanım babanızla birlikte olduğu zaman babanız annenizle resmi nikahla evli miydi?
Yok.
Resmi nikahıyla evli değildi ama ondan öncesinde bununla tanışmadan önce evliydi. Bunun şeyiyle şey yaptılar, böyle plan proje kurdular. Anladınız mı? Boşandılar. Ondan sonra tekrar zaten babam hemen boşandıktan sonra bu insanla evlenmedi.
Yani şöyle bir şey. Şunu sormak istiyorum, şunu netleştirmek.
Daha sonra.
Bir dinler misiniz? Şunu netleştirmek istiyorum.
Heh.
Yani aslında Fatma Hanım ilişkiye babanız resmi nikahlı evliyken başladı.
Yok.
Ya yok diyor arkadaş, ben anlamadım.
Tarihe bakılsın.
Ya siz
Tarihe bakın. Ya
Bir dakika
ya tarih
ayıptır.
soruyorum bir cevap.
ben sana şunu soruyorum Fatma Hanım, bana cevap verir misin?
Tarihler var.
Tamam, ben hiçbir şey demiyorum, bana cevap verir misin? Sen benim annemin yüzünü morartıp kan içinde, ben annemi gördüğümde ben daha kaç yaşındaydım biliyor musun? Daha küçüktüm bile. Ben annemi öyle gördüm de onu daha unutamıyorum.
Esra Hanım bir dakika.
Sen hatırlıyor musun bunu ya?
Tamam.
Bir dakika. Erhan amcası geldi, kurtardı bunun elinden.
Sen aradın, sen aradın.
Erhan amcan geldi.
Gelin bu.
Erhan amcan geldi.
Bir dakika siz buna cevap verin.
Hayır. Bak beni dinle, beni.
Dövdünüz mü dövmediniz mi kadını?
Beni o dövdü
Kim olursa olsun.
Bir saniye,
o.
Bak bana bak.
konuşurken konuşmayın lütfen.
Annesi iri yarı benim saçımdan tuttu, sürükledi. Bu kurtardı beni, bu kurtardı. Bu kurtardı beni. Benim saçımdan tuttu, yerde sürükledi beni.
E nasıl annesi mosmor nasıl oldu yüzü?
Bu vurdu, bu.
O niye annesine vursun canım kız?
Bu Aydın.
Aydın Bey mi vurdu?
Babası vurdu, babası.
Soralım.
Ya bak şimdi kadın oraya geldi.
Tamam da.
Oradan çıkar çıkmaz kadına zaten bu saldırdı.
Aa.
Bu kadına saldırdı. Kadının saçını tuttu. Ben kadını bunun elinden aldım.
Hey, ay kadın.
Fatma Hanım saldırdı eşinize.
Bu şey vardı bak, biz piknikten geliyorduk.
Evet.
Piknikten geliyorduk. Tencere yok mu? Tencereyle beraber kız kadının yüzüne vurdu ya. Yalan
Tencereyle.
Esra Hanım.
söylüyor bu ya. Evet.
Bir dakika. Bir dakika.
Yalan söylüyor.
Bizi takip etmiş. Bizi takip etmiş senin eşin. Geldik merdivenlerden çıktık. Kapıyı açtın. Gir içeri dedin kadına.
Bağırmadan Fatma Hanım çok bağırıyorsun.
Kadın içeriye girdi. Kadın içeriye girer girmez dedi ki affedersiniz. Bu işte şeyi bırak dedi. Eve dön dedi buna. Kadın saçımdan tutmasıyla, bu ağzına yumruğu vurmasıyla benim duvarlar kan içindeydi. Kadın elini böyle yaptı.
E sen dövdün diyor, kızı da öyle diyor.
Kadın elimi sürdüysem çocuğumun ölü yüzünü öpeyim. Allah beni buradan kaldırmasın.
Hayır hayır hayır.
Bu vurdu.
Bir de ne diyor?
Kendi ya sen zaten var ya
Aydın ne diyor?
Kim?
sana var ya yemin edeyim
Esra Hanım. Esra Hanım.
şu an dünya gelse senden ne demez.
Aydın Bey. Aydın Bey şunu soracağım
Esra Hanım.
Yalanda senin üstüne
size.
Kadını kim götürdü?
proje olan kimse yok.
Aydın Bey bir dakika konuşurken
Kadını.
Buyur abla.
konuşmayın. Aydın Bey şunu soracağım size. Sizin o evliliğiniz devam ederken mi siz Fatma Hanım'la birlikte oldunuz?
Evet abla ben
Ay.
hanımımdan ayrıydım, tamam mı?
Neden ayrılmış?
Ben o anda bir yere şeyden Büyük büyük hanımdan.
Evet.
Tamam mı? Ben evime giderdim, gelirdim, işim dört dörtlüktü, işime sabah işime giderdim, akşam gelirdim evime. Sabah işime giderdim, akşam evime gelirdim. İşim dört dörtlüktü. Ne kimseye borcum vardı, ne harcım vardı, gelen dostum vardı, arkadaşlarım vardı. Artı şeylerle, siyasetle uğraşıyorduk. Her şeyimiz dört dörtlük.
Ne oldu sonra? Ne oldu?
Ben bu bayanla tanıştım, tanışalı evden oldum, işten oldum, arkadaştan oldum.
Yani sizi eşinizden Fatma Hanım mı ayırdı?
Evet, ben evime gidip bana dedi ki bak bir dinleyin abla.
Ne dedi?
Ondan sonra dedi sen bir evine bir görürsem dedi seni yakarım. Çocuğuna bir kuruş para verirsen
Peki
Aa, çocuğunuza para verirseniz tehdit ediyordu sizi, çocuğunuza para vermeyin diye.
yakarım. Yani bunlar evet kesinlikle duymuyorum.
Esra Hanım.
Ya veya sen bir oğlun yanında göreyim seni veya hanımın yanında göreyim veya çocuğun yanında göreyim veya kızın yanında göreyim.
Ben bir söz alabilir miyim?
Benim günlük telefonlarım hepsi böyle yanında kontrol haline alıyormuş. Bak kimle konuştum, hangi oğlumla ne dedim, kime ne veriyorum, kime ne diyorum. Onun korkusundan bile ben evimden de oldum, çoluk çocuğumu da mağdur ettim. O şekilde bıraktım, ettim.
Çocuklarınızla görüşmenizi yasaklamış mıydı Aydın Bey?
Ta bir sene kadar.
Çocuklarınızla görüşmenizi yasaklamış mıydı?
Efendim? Abla yasak. Bak diyorum kızıma bir telefon aldım. Onun yüzünden başıma gelmeyen kalmadı ya.
Esra
Peki niye
Benim kızım
Hanım şimdi görüşüyor mu
dinlediniz? Niye
okuyordu.
çocuklarıyla?
dinlediniz?
Benim kızımın şu an psikolojisini bozan bu bayan.
Bir dakika.
Peki
Psikolojisini
Esra Hanım, Aydın
neden
bozan bu bayan ya.
Bey.
bu kadar dinlediniz ki siz çocuklarınızdan vazgeçecek kadar bir kadını dinliyorsunuz?
Ya abla kurtulamıyorum, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum. Allah için
Ama hep kurtulamıyor
Esra Hanım benim bir sorum olacak.
kurtulamıyorum ya.
yani, niye? Ne yapıyor bu kadın size kurtulamayacak?
Esra Hanım
Ne yapıyordu yani?
Peşimde, peşimde abla, peşimde, peşimde beni sev.
Esra Hanım benim bir sorum olabilir mi Aydın Bey'e? Bir aydınlatalım.
Benim,
Konular üst üste biniyor. Aydın Bey'in de Fatma Hanım'ın da aydınlanamıyor konu. İkisi de konuları kapatıyorlar. Aydın Bey'e birkaç sorum olacak benim. Aydın Bey, siz şimdi bu ilk eşinizden olan çocuklarınızla Fatma Hanım'dan ayrıldıktan sonra görüşüyor musunuz? İlgileniyor musunuz torunlarınızla, çocuklarınızla? İlişkiniz düzeldi mi?
evet, evet. Şu an çocuklarım bak ha hesap numarasına ben kızıma harçlığını atıyorum. Kızıma telefon aldım yine. Kızımla konuşuyorum, oğlumla konuşuyorum.
Peki Aydın Bey, bu çocuklarınızın annesinden ne sebeple boşanmıştınız?
bir söz alabilir miyim?
Nikahsız kalıyormuşsunuz onunla.
Ya ben o sebeple ha onun gerçeğini sana söyleyeyim.
2008'de neden boşandınız? 2008'de.
Onun gerçeğini sana söyleyeyim.
Hı.
O evde huzursuzluk oluyordu. Evde bayağı huzursuzluk oldu. Bayağı şiddetli geçimsizlik oldu.
Ne gibi?
Ondan ayrıldım. Başka da benim o hanımdan bir sorundan yok.
Maddi sıkıntılar mı vardı? Maddi sıkıntılar mı vardı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, kendi aramızda olan sıkıntılar benden onun arasında olan.
Peki
Heh.
Maddi sıkıntı hiçbir şey yok.
boşandıktan sonra niye birlikte yaşadınız? Huzursuzluktan ayrılanlar birlikte yaşamaya devam etmezler. Siz huzursuzluktan ayrılıp neden birlikte yaşadınız?
Ben birlikte yaşama değil. Bak Ben birlikte yaşama değil. Ben giderdim devamlı evime de masrafını da ederdim. Çocuklarımın harçlığını da verirdim. İhtiyaçlarını da karşılardım.
Bir şey söz alabilir miyim?
Evleri vardı,
Ama
Evet.
iki katlı da evi vardı.
Şimdi.
kızınız diyor ki annemle babam beraberdi diyor.
Ha.
Gönül olarak, kadın erkek olarak beraberdi diyor.
Evet. Evet. Evet.
Huzursuzluktan boşandığınız eşinizle neden birlikte yaşıyordunuz?
Evet.
Boşanmanız acaba
Barıştık. Barıştık, sonunda babam araya girdi.
Esra Hanım,
Peki.
Kızdılar, gittim eve, devam ettim.
bir şey söyleyeceğim.
Aynı devam ediyordum.
Evet, sor Fatma Hanım.
Sadece Aydın Bey, biz seninle evlendikten sonra tarihler belli. Senin iki oğlun ama beni dinlesin. İki oğlun askere bak ama ben onu dinledim ama bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
Ben muhatap olmuyorum o insandan. Ben o insana muhatap olmuyorum Esra Hanım. Siz sorun bana soru.
Aydın Bey,
Bana siz soru sorun.
Ama ben bir şey söyleyeceğim.
2 dakika bir dinleyelim. Bir dinleyelim, sorsun size Fatma Hanım.
Seninle biz ilk evlendiğimizde senin oğlun askere gitti, en büyüğü. Sonra ikinci gitti askere. Sen onların harçlığını, yemeklerini, çuvallarla yiyeceklerini götürmüyor muydun?
Evet.
Götürüyordun değil mi?
Vallahi hayır.
İlgileniyordun değil mi?
Hayır. Seninle yani senden dolayı diyeyim de işte bunu alıp götürüyorum çocuklarıma.
Hayır, benim yanımdan götürüyordu. Kayınbabam da
Fatma Hanım.
Kesinlikle o iş yoktu.
Fatma Hanım, bağırmadan bir konuşalım.
Kesinlikle o iş yoktu. Kesinlikle.
Şimdi şöyle bir şey.
Kesinlikle.
Bakın kızınız arıyor ve sen Fatma Hanım, sonuçta bu adam daha evlilik bağı kopmadan demek ki bununla ilişkiye girmişsin ve ilişkiye girdiğin için de çocuklarla görüşmesini yasaklamışsın.
Kesinlikle.
Bir şekilde engellemişsin.
Aynen öyle.
Kızı da öyle söylüyor ve öyle hatırlıyor.
Aynen öyle.
Yani ben hep şunu söylüyorum.
Aynen.
Şu an Yasemin Hanım'la birlikte bir çocuğu var ama sen birazcık yaptıklarının bedelini ödüyormuşsun gibi geldi bana.
Şimdi ama bu bana eşimden ayrıyım dedi ama bekarım dedi.
Bak yine diyor bak.
Yani biz yakın yerde oturuyorduk, evlendik.
Nerede peki? Sen peki neden çocuklarıyla bir erkeği geliyorsunuz, çocukları var biliyorsunuz. Neden çocuklarıyla görüşün? Neden bir insan çocuğundan kıskanır ki bir adamı?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben ona çocuğunla ilgilenme demedim ki. İlgilendi, babası annesi izliyorsa. Hatta bana dedi ki babası, kızım engel olma dedi. İki oğlu askerde dedi. İki tane kız çocuğu var. İlgilensin baba dedim. Gidiyordu, veriyordu harçla, her şeylerini alıyordu. Oğlunun düğününü kendi yaptı. Altınını aldı, düğününü yaptı, yaptı büyük oğlunun.
Peki Fatma Hanım, neden bir kadın öyle bir durum olsa neden eski eşi sizin evinize gelsin?
Yalan söylüyorlar. Eski eşi çok kıskandı, çok biz evlenince. Hep beni aradı buldu.
Niye kıskansın durduk yere yani?
Çok kıskandı beni ama.
Yani sizin Yasemin'i kıskandığınız gibi mi?
Bak abla demin
Ya bu beni hep inkar etti Yasemin ama ben onların gözünün önündeydim.
Ne gözün daha kötü zaten, gözünün önünde şey yani bir insana ne acı, niye bu kadar acı vermeye çalışıyorsunuz diğer kadınlara ya?
Ya boşandım dedi ama benim eşim, ama bu eşini sevmeyerek almış ya.
Çok zor bir şey değil mi?
Kayınbabamın kız
Yani buraya gelince de hep eşini sevmeyerek alıyor, öbürünü seviyorlar. Yani sizin ne farkınız var o eşten ki siz seviliyorsunuz, o sevilmeyen kadın?
ama
Niye?
şimdi ben bu boşanmıştı ben aldığımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.